Sağ olunuz, teşekkürler. Efendim, sizlerle bazı şeyleri paylaşmak istiyorum. Şöyle ki, ben duydum ki buraya geldiğimde Cem Karaca ve orkestrası, özel orkestrası. Şimdi özel orkestra kavramını böyle bir şarkıcının arkasında eşlik eden insanlarla bağdaştırabilirsiniz. Oysa ki bu kardeşlerim, Kıbrıslı kardeşlerim, benim tüm şarkılarımı benden daha iyi bilen, gerçekten. Dolayısıyla ben burada bir grup olarak sizin karşınızda bir performans sergilemek istiyorum. Ve müsaade ederseniz grubumun adını koyuyorum. Bilmem beğenenler alkışlasın, beğenmeyenler yuhalayabilirler. Grup Ararat. Ararat bilindiği gibi Ağrı Dağı'nın uluslararası dilidir. Bu benim notlarımda burada durmamak üzere ısrarlı bir şekilde ve kendi içinde yer değiştirerek. Bugün geldiğimde hiç rüzgar müzgar yoktu. Şimdi buldu rüzgar. Canım sağ olasın. Sen oraya çok daha seloteyp yapıştırırsın. Şimdi yalnız onlar sırası tabii değişiyor. Efendim, Grup Ararat'ı oluşturan kardeşlerimi, dostlarımı, canlarımı çakmak düştü. Koymuştum. Vallahi rüzgar ne çakmak dinliyor ne bir şey. Efendim, şimdi sizlere onu sıkı tutun. Ha, aman. Şimdi sizlere sunacağımız parçadan önce dediğim gibi Grup Ararat'ın elemanlarını sizlere tanıtmak istiyorum. O sizler tanıyorsunuz ama ben onları anons etmekten olağanüstü bir gurur duyuyorum. Davulda Yusuf. Yusuf. Bas gitarda Mehmet.
Keyboard'da Cemal ve gitarda Mustafa Al Capone. Çıkarken cüzdanlarınıza dikkat ediniz lütfen. Çünkü hani Al Capone bu. Ya da şu anda içtiğiniz içkileri Al Capone'un zamanında, yani esas baba Amerikalı Al Capone'un kotardığını.